Abi bizim Kenzuke mi?
Galiba öyle böyle bir niki vardı normalde. Buna benzer. O olabilir.
Bakalım. Aynen o.
Bir sırtına bilelim Kenzuke'nin ya.
Kenzuke bizi bir taşısın ya. Fazla testosteron da saç döküyor Uğur'cum, yani fazla olabiliyorum ya. Muhe ben ilk doktora gittiğimde saçlarım ufakken döküldüğümde hem adam şey diyor, hem çok testosteron var hem de stresten dökülüyor falan demişti. Yani onun da çözümü yokmuş.
Doktorlar betondan mı dedi sana kanka?
<laughs> Doktor dedi ki yüz kiloysan dedi doksan sekiz Uğur'cum normal dedi saçının dökülmesi. Takti takti rolle in my heart. Siza U F O du bist wie die warm, wie die warm. Ich sage kein, kein Arzt. Ich bin doch da. Ich bleib da da. Hey. Sasse, sasse, sasse mit. Ich sag kein Problem, Baby, du bist rich. Ich sag kein Problem, Baby, ich bin rich. <laughs> Ich sag kein Problem, Baby, ich du bist rich, du bist. Hey. Aa, ne yapıyorsun?
Ne oluyor orada? Bitir onun işini.
In my heart.
O adam ölmeye çalışıyor sanki. Ya.
Öldüreceğim ya ben bunu. Geri zekalı. Adam yalnız o hiç beklemedi o Q flash'ı. Bu Q flash'ı sadece gerçek Shen main'ler yapar beyler.
Benim senin gibi diyorsun.
Aynen, senin benim gibi adamlar o Q flash'ı atardı kanka, sana öyle söyleyeyim. Salağın T P'si de yok. <laughs> Bravo. Last hit atıyorum beyler. Last hit. Adama kaçırabildiğim kadar minyon kaçırtmak istiyorum şu an. Çünkü pushlasam şurada falan kalacak lane ve flash'im yok. Kha'Zix'e ölebilirim demek oluyor bu. Her defasında adama nefes aldırmadan trade yapacağız. Tabi tauntları yediği sürece kazanacağım tauntları. Yine burada biraz daha chilliyoruz. Aslında bu adama burada bir tane dive koysak. Şu an adama bir taunt atsam bayağı canını yakabilirim beyler. Ben bu wave'i kulenin altına sokup base atayım. T P'm de bende kalmış olur hem beyler böylelikle. Ben T P'mi de atacağım ki bu adamı burada rahat vermeyeyim.
Jungle'ı görüyor muyuz?
Bu adam ölecek. Presto ölecek o adam. Abi o ne ama Skarner mal mısın ya? Oha abi Skarner yani. Şüş, gördünüz mü herifin yaptığını beyler? Abi o Q'yu öyle atmaya ne gerek var yani? Ne alaka? Bekle. E zaten çaprazdan adamın yolunu kapatacaksın. Neyin tribi yani o Q'un? Ne zannediyorsun kendini ya? Kill mi? Ben almayayım Q'yu, erken atayım sağ olasın.
<laughs>
Adam fena boş yaptı. Ben de pırt yaptım işte. <laughs> Aynen, tutturamaması da değil. Yani onu atmayıp adamın... Gel. Gel bir iki tane sana şöyle bir yaslayayım be.
<laughs> Adam beni şey zannediyor.
Botta flashlar yok.
İşte ben de bunu bekliyordum. Lux. <laughs>
<laughs> G G V P.
G G V P.
Hemen G G V P.
İşte ben de bunu bekliyordum be oğlum. Eyvallah. Ekmeğime yağ sürdü adam. Ee, baba Shen'i meta'ya kim soktu beyler, dinleyin baba. Aynı competition. Zovi Viskas. <laughs> Adama ne hızlı flash taunt attım lan, gördünüz mü beyler? Adam neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Artık bu adamdan alacağımı aldım ya beyler. Farm atıp atıp benim de sağa sola bakmam lazım ama işte bizim mide sıkıntı yaratabilir herif. Ben bu adamı yalnız öldüremem. Kaç. Kaçayım ben. Akali'ye bırakmak istedim de kili. Hoş lan. Skarner ne kadar leş bir herif ya. Oy helal oğlum.
Nice.
Taunt'un klaslığı neydi öyle peki chat? <laughs> Adamlar bu vid- editörden sonra video taunt oldu.
Ne oldu?
<laughs> Ultim yok Beko. Attım kanka, attım Berkay, dayan. Belki W'mle oynatırım seni.
Oğlum ya. Çok şanssızlık yani. Kha'Zix'e okey. Jhin ultisine dikkat kanka. Çok güzelsin.
Yavaş oyunu oynarız.
Çok iyisin sen de. Ah be. Vel'Koz flash.
Singed neyin tribinde ya? Ben öleceğim. Bir Q daha vursam mesela, çeksem ölmeyecektim beyler. Ulti at, ulti at, ulti abi ya.
Neyse ben de öldüm ama kill aldım.
Akali na.
Ben söylemeliydim sana ultiyi, kusura bakma.
Ha. N P.
Olur öyle.
Tamam. Bir an Akali'ye üzüyordu beni de. Kardeşim aktı ya Serkan. Eee Serkan'dı ya.
Serkan mıydı ismi?
Yani ben öyle hatırlıyorum da olmaya da bilir.
Lan öl ne olur ya. Ha.
Benim ultim var hala, rahat ol. Yok, Berkay daha bugün yayın açmaz beyler. Berkay yayınları sabah yapıyor. Ben öleceğim herhalde.
bir iki gibi yapıyorum. iki günde bir genelde. Değişebilir kafama göre.
Baksana item sayesinde neredeyse keseceğim herifi derken beni kestiler.
Upside'de olabilirler aynen.
Bak flash attı Kha'Zix. Neyse oyun zaten yirmi dörde dokuzmuş ya. Ben de zorlanıyoruz falan sandım. Vey yayınlar babacım, eyvallah başkan. Bu duo bu maç üst üste iki kez win aldıysa kıyamet yakın.
Harbiden.
En son ne zaman iki kez aldı?
Bu duo ne iki bini kanka? Win aldıysa kıyamet yakın.
<laughs> Yayınla bir de kanka.
Yayında.
Yayında olmayınca gene kanka bizim vardır öyle dokuz on win streakler, ben hatırlıyorum.
Sessiz duolarda yapardık kanka. Ciddi LoL oynama duoları.
Sessiz dualarda gidiyordu aynen. Ben de çok net hatırlıyorum, sana öyle söyleyeyim. Şeylerde falan hele hele iki bin on altıda sen beni Master kaç üç yüze çıkarmıştın kanka.
Andaki panky duoları.
Boost.
Fight çıkıyor.
Aa, adama ultimi atmadım.
Serkan'ı yine indirdiler ya.
De atsam da ölecekti. Ben seni bekliyorum, ben seni bekliyorum.
Pozisyonu kötüydü ama.
Gelince atacağım ultiyi Berkay.
Sen gel bana.
Gel devam et. Sen ben seni öldürmeyeceğim. Lux Q'suna devam et kanka.
Devam devam.
Tanklayacağım, skill'leri var da.
Taunt var mı?
Açtılar orayı.
İyi vuruyorum da C C gelmedi. Keşke base atmasaydım. Benim hatam biraz.
Ka-
Olmadı ya. Bu kötü oldu.
Kanka ben benim ben çok ben de elimde sigara vardı.
Intledim ben ya.
Bir elimde şeye taunt atamadım.
<chuckles>
Aslında ben orada Singed'a taunt atsam adam seni geri atamazdı.
İyiyiz burada.
Akali at ultiyi babacım. Bak duvara takıldı Akali.
Var mı bir şey?
Barona dönelim, Barona dönelim.
Gir ya Neşe.
Akali geçemedi.
Taunt'la mount'la bir iş yaparız sonrasında. Ben buna E bakabilirim.
Bence Baron'a girin, ben şuradan bir taunt mu baksam. Ama Akali'de ulti yokken adam orada durması pek bir şeye yaramaz ya. Of çok güzel Berkay.
Bayağı iyi. Üf çok iyiydi lan.
Bitmez bence.
Gerek yok bence denemeye. Nash varken.
Aslında base atmadan şeyde kalsak ne olur kanka, bot minyonlar fena değil gibi.
Benim base'e de ihtiyacım yok aslında. Güçlüyüm zaten.
Bak şu wave de geliyor kanka.
Geliyor. Bakarım her şeyine. Oo. Öldüm mü?
Geldik mi? Ölmedi.
Ha güzel güzel güzel, fena değil fena değil. O ölsün. Akali şov yapıyor. Oy, helal oğlum Serkan.
Ah be.
Serkan şov yaptı ya. Uy, ölmeden çıktı bir de. Akali beyler Galacticos'un mid lane'i. X Kenzuke.